Merhaba arkadaşlar. Galatasaray ile Ümit Milli Takımı'nın oynadığı hazırlık maçında ikili mücadele sonrası Marcao milli futbolcu Halil Dervişoğlu'na tokat attı. Bir anda saha karışırken Ümit Milli Takım Teknik Direktörü Tolunay Kafkas 70. dakikada takımı sahadan çekti. Haberimizin ayrıntıları videoda. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Fanatik'te yer alan habere göre Ümit Milli Takım ile Galatasaray Florya Metin Oktay tesislerinde özel maçta karşı karşıya geldi. Maçın ilk yarısı 0-0 sona erdi. Mücadelenin ikinci yarısında ise saha tam anlamıyla karıştı. Galatasaraylı Marcao ve Brentford forması giyen milli oyuncu Halil Dervişoğlu ikili mücadele sonrası gergin anlar yaşadı. Marcao tokat attı, saha karıştı. Galatasaraylı Marcao maçın 70. dakikasında kendisini sert giren Halil Dervişoğlu'na tokat attı. Tokat sonrası iki takımın oyuncuları arasında gerginlik yaşandı. Tolunay Kafkas takımı sahadan çekti. İki takım oyuncuları arasında uzun süre arbede yaşandı. Fatih Terim ve Tolunay Kafkas oyuncuları yatıştırmaya çalıştı. Bu durum sonrası 70. dakikada maç yarıda kaldı. Ümit Milli Takım Teknik Direktörü Tolunay Kafkas takımı sahadan çekti. Mücadele 70. dakikaya kadar 0-0 devam ediyordu. TFF ve Galatasaray konuyla ilgili açıklama yapmadı ve resmi sitelerden maçın 0-0 sona erdiğini açıklandı. Ancak Galatasaray'ın dikkat çeken bir paylaşımı var. Maç sonucu Galatasaray 0, Ümit Milli Takımı 0 yazdı. Galatasaray resmi Twitter hesabına ve bu yazı 6.30'da atıldı ve karşılaşmanın ikinci yarısı başladı. Galatasaray 0, Ümit Milli Takımımız 0 tweet'i de 6'yı 3 geçe atılmıştı ve 6.30'da da maçın bitmesi gerçekten anormal bir olay olduğu da bunun karşılığını gösterdi. Ve açıklama yapıldı. Bugün basında yer alan dünkü Galatasaray maçı ile alakalı olay nedeniyle açıklama ihtiyacı hissettim. Her futbol maçında olabileceği olaylardan biri yaşanmıştı. Ama iddia edildiği gibi tokat atma olayı yoktur. Sadece pozisyonun getirdiği itişmeler olmuştur ve sonrasında da el verip oyuna devam edildi. Bu olay bizim yakında oynayacağımız maça olan motivasyonumuzu etkilemeyeceği açıklamak isterim açıklaması yapıldı. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, video like atmayı ve yoruma merak ettiğiniz soruları yazmayı unutmayınız. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için bize destek olmayı unutmayınız.